Merhaba arkadaşlar. on dokuz Nisan iki bin yirmi bir saat sabah sekiz on yedide sizlerden gelen bir istek üzerine B T T hakkında günlük yorumlama, günlük inceleme videosu derledim, derliyorum, inceliyorum şu an. Bu videoyu Eyüphan Ruhbaş izlemiş, istemiş. Sizlerden gelen istekleri yerine getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hepsine tabii ki de yetişemiyorum ama sizlerin de bu tip istekleri varsa, yani benden bir dilekte, istekte bulunmayan kişiler video altına yazarsanız incelemeye sizlere yardımcı olmaya çalışırım. İkinci bir duyurum, söyleyişim şudur. Videolardaki yorumlar altına Kripto Yılmaz isimli bir, em, farklı bir kanal, farklı bir isim oluşturulmuş. Yabancı bir numara veriliyor. İşte investing'tir, B T C analizidir. Bu gördüğünüz gibi ben değilim arkadaşlar. Zaten bu tip bir numaraya da mesaj atmazsınız diye düşünüyorum ama yine de bu bildiride bulunmak istedim. Son olarak şunu söylemem gerekiyor. Video içerisinde söylediğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi haber analizini, kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli sonuca ulaşacaktır. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Twitter'ın öncelikle arkadaşlar baktığımız zaman inanılmaz bir haber, inanılmaz bir gelişme var mı diye baktığımızda bunu göremiyoruz. Sadece kendisini B T T için maymun etmiş bir başkan görebiliyoruz. Yani güncelde aman aman inanılmaz bir haber yok şu an. Birçok kişi terste kaldığı için sıkı bir takip almış. B T T'yi grafiğine baktığımız zaman grafikte ne söyleyebiliriz? Olabildiğince yatay ilerliyor ama bu yatay ilerleyişi bugün patlayıp bir anda buraya çıkacak mı? Hayır, çıkmayacak. Neden çıkmayacak? Çünkü öncelikle hacim takibine bakıyoruz arkadaşlar. Hacim bizlere ne veriyor? Öncelikle yine sizlerden gelen bir soru, sizlerden gelmesini dilediğim bir soru. E, Yılmaz zaten bu değerlense bunun hacmi de yükselmeyecek mi? Yani hacimle doğru orantılı olarak bu çıkmayacak mı? Arkadaşlar buradaki iki milyon dört milyon da olabilir ve bunun fırlaması gün içini bulur. Yani böyle üç milyon olduğunda buraya çıkar, dört olduğunda buraya çıkar değil. Peki bu kadar saçma bir şeyi nasıl söyleyebiliyorsun Yılmaz? Bu kadar saçma bir şeyi genel grafiklere, geçmişe bakarak söyleyebiliyorum. Benim, e, en büyük desteğim, en büyük yardımcım her zaman hacim takibidir. Yani şu grafikten, destek dirençten daha çok ben hacme bakarım her zaman. Tabii ki onlar da gereklidir ama işin benim açımdan yüzde yetmiş beşlik kısmı şuradaki sarı rakamlardır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi, şuradan bir bakın aşağı yukarı aynı seviyelerde.
Evet, bunu şimdi kaldıralım. Birinde iki milyon var, diğerinde sekiz milyon var. Şimdi her birim fiyat, adet, bakiye, para girişinde bu eğer ki fiyatlanıyorsa neden burada iki milyon, neden burada sekiz milyon? Şöyle söyleyeyim. Para girer, hacim girer, ondan sonra yükselişe başlar. Burada gördüğünüz gibi yine yatay bir hareketin üzerine bir anda dört katına çıkmış. Bu dört katına çıktığı hareket neticesinde geldiği noktaya bakın. Yani yüzde altmış altılık bir kar marjı bırakmış bizlere. Ama günümüzde bu mümkün görünmüyor. Peki günümüzde ne görünüyor? Öncelikle şu Fibonacci indikatörü hakkında şunu söylemek istiyorum. Fibonacci sayıları arasında sıfır nokta beş yoktur arkadaşlar. Yani şu ortada gördüğünüz mavi ile yeşilin ortasında gördüğünüz yani sıfır nokta on, sıfır nokta bir. Bu bir, ım, direnç noktası değil aslında. Yani evet, burada birkaç kez bu direnci çalıştırmış ama Fibonacci sayılarına göre bu bir direnç noktası değildir. Nedir direnç noktası olan? Şu gördüğünüz ara değerlerin hepsi birer destek direnç noktasıdır. Şimdi bizler için önemli olan şey ne? Bugün madem hacim iki milyonlarda geziyor. Bu bize neyi söyler? Arkadaşlar bugün maksimum şekilde, yani sürekli olarak hacim takibi yapmalısınız elbette ama bugün eğer ki ek bir olay gerçekleşmezse, ki B T T hakkında bugün güncelde yeni bir haber de yok. B T T'nin ulaşabileceği maksimum konumun sıfır nokta sıfır sıfır doksan beş olduğunu görebiliriz. Maksimum konumun gün içerisinde. Ama bunu neye dayanarak söylüyorum? Bunu saat sabah sekiz yirmi ikideki verilere dayanarak söylüyorum. Yani saat akşam işte öğleden sonra dörde beşe geldiğinde veriler değişeceği için o verileri takip ederek sizin hareket etmeniz gerekiyor. Şu ana baktığım zaman eğer bütün gün bu şekilde hareket ederse B T T'nin çıkabileceği maksimum konum bizlere aşağı yukarı, şuradan tekrar alalım, yüzde on yedi yüzde on sekizlik bir kar bırakıyor. Güzel bir kar mı? Yani bir günü mantık nedir? Zarar etmeden kapatmamız gerekiyor. İkinci arzu nedir? En az bir yüzde dört yüzde beşlik kar elde etmeliyiz. Yani herkes ister her gün iki x, üç x almayı ama ilk odağı parayı korumak, ikinci odak noktamızı da paramızı arttırmak olarak benimsemeliyiz. Ona göre risk almadan parayı arttırmalıyız. Yani elimizdeki bakiyeyi arttırmalıyız ama tekrar hacim çekilmez mi? Tekrar aşağılara düşmez mi? Yani ben şu an için bu senaryonun çok mümkün olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar ama B T T'deki paranız en fazla yüzde on beş daha gerileyebilir. Yani peki şu an olasılıklardan bahsettim.
Yani sence ne olacak Yılmaz moduna girecek olursak da aşağı yukarı ben bugün içerisinde yine söylediğim gibi sıf-, e, bu sıfır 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 doksan beş civarlarını test edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Önemli olan şey bizim için nedir? seksen altının üzerinde bir dört saat kapatmasıdır. Eğer ki seksen altının üzerinde bir dört saat kapatırsa o zaman söylediğim gibi doksan beşlere kadar bir yolculuğa çıkabilir. Dikkat etmemiz gereken esas nokta şu an seksen beşin üzerinde bir dört saat kapatabilecek mi yoksa kapatamayacak mı? Kapatamazsa yarın yine şu hacim takibini yaparak gideceği yönü tayin edebiliriz arkadaşlar. Ama bizim için esas nokta şu an seksen beş yedi yüz, kafadan seksen altı diyelim, sıfır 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 seksen altının üzerinde bir dört saat kapatmasını beklemek olacak. Peki benim elimde şu an B T T yok. Kapatıp kapatmayacağını da takip etmek istemiyorum ama boşta param var. Sence ne yapayım? Para kaybetmeyi de sevmiyorum. Para kaybetmeyi de sevmiyorsanız arkadaşlar yetmiş altılardan bir el, alım emri girmekten ziyade doğrudan seksen altı iki yüz gibi bir değere alım emri girer. Tekrar çıkacağı seviyelerden satarsanız doksan dört doksan beşlerden bu size yine yüzde sekiz buçuk yüzde dokuz gibi bir kar oranı bırakacaktır. Bunlar güzel rakamlar. Yani yüz liranız yüz dokuz lira olur diyeceğim. Şimdi yine aşağıya yazarlar yüz liralık yatırım mı olur vesaire vesaire. B T T hakkında söyleyebileceğim şeyler bunlarla sınırlı arkadaşlar şu an için. Umuyorum ki soran arkadaş için Eyüp Han yanılmıyorsam faydalı bir içerik olmuştur, özellikle Eyüp Han için. Hepinize bol kazançlı ve iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.